Ya Kazım sen ne diyorsun oğlum? Ben senin ne dediğinden anlamıyorum bir şey ya. Bir öyle konuşuyorsun bir böyle konuşuyorsun, anlamıyorum ya. İyice düşündün mü? Müdürün başka bir şey söylemedi mi çocuğum?
Yok baba, hepsini anlattım işte.
Allah Allah, ulan kimya formülü gibi bir şey ya. Sen şimdi nasıl okuyacaksın, nasıl sınıf geçeceksin?
Ben de anlamadım ki.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben başından beri anlamadım ki.
Yukarıda üniversite talebeleri var. Onlara sordum. 2 aydır eğitim sistemini çalışıyorlarmış. Bir şey anlarlarsa bize de anlatacaklar.
Bunlar işin içinden çıkıncaya kadar sene sonu olur ya. Biz şimdi oğlanı okula göndeririz 2-3 sene, mezun oldu sanırız. Bir de bakarız ki meğer oğlan birinci sınıftaymış. Hadi bakalım.
Yahut da çocuk mezun olmuştur da biz hala boşu boşuna onu okula göndermeye devam ediyoruzdur.
Ya olur mu olur. Hadi buna da bakalım.
Baba, televizyonda eğitim sistemiyle ilgili bir şeyler konuşuyorlar.
Aman açın sesini.
Sıra geldi eğitim sistemiyle ilgili haberlerimize.
Hemen açıyorum.
Eğitim sistemi, eğitim sistemi. Şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz sayın seyirciler. Liselerde eğitim sistemi değişti. Yeni sisteme göre eski sistemdeki bazı dersleri öğrenciler görmeyecek. Bunların yerine yeni dersler konacak. Yeni konan derslerin bazılarını bazı öğrenciler alırken bazıları da alamayacaklar. Şimdi aldığımız bir haberi veriyoruz. En son aldığımız habere göre sayın seyirciler, yeni değişen sistem değişti. Değişen yeni sisteme göre alınan derslerdeki değişiklikler değişerek değişen derslerin değişmeyeceği, değişmeyen derslerde değişiklik yapılmayacağı bildirildi. Hemencecik aldığımız 5-6 haberi veriyoruz sayın seyirciler. Önce eski sistem geri getirildi. Sonra geri getirilen sistem geri çekilip daha önce geri çekilen sistem yine geri getirildi. En son aldığımız habere göre sayın seyirciler...
Bu ne ya? Televizyonlar bizden daha az şey biliyorlar vallahi.
Açar mısınız beyefendi?
Evet. Ne var?
En son bir değişiklik daha oldu.
Tamam kardeşim, istemez, kapatıyorum.
Kapatma, çek elini. Zaten demin değişen sistem yeniden değişti.
Tamam çok konuşma, kafamızı karıştırıyor. Hanım ben kahveye çıkıyorum, belki bilen birine rastlar.
Açar mısınız beyefendi?
Aman bir iyice öğren de gel bey.
Açar mısınız beyefendi?
Selamünaleyküm. Ne haber?
Ne o Ramiz? Bir sıkıntın var gibi.
Hiç sorma ya. Oğlanı liseye verdim de bugün.
Ha, şu kayıt parası değil mi?
Yok yok, 6 aylık maaştan onu hallettik.
Aa, o zaman defter kitap parası he?
Bir 6 aylık maaş da ona gitti ama çok şükür onu da hallettik.
Kıyafet masrafı.
Yok ya, okuldan sarı gömlek, yeşil ceket, mor pantolon, ebruli kravat istemişler. O da bir tek müdür beyin kardeşinin dükkanında varmış. Bir senelik maaş da ona gitti ama çok şükür onu da hallettik.
Mesele nedir öyleyse?
Ya eğitim sistemini bir türlü anlayamadık ki. Çocuk nasıl okuyacak, nasıl sınıf geçecek bilemiyoruz.
Biz de bir haftadır onu araştırıyoruz. Şimdi gidip müdür beye danıştık, o da pek anlayamamış. Anladığım kadarıyla her sınıfta ayrı bir sistem uygulanacakmış.
Bizim çocuğun okuduğu sistemde okula biraz gidiyormuşsun, biraz gitmiyormuşsun. Yıl sonunda da öyle küt diye kalmıyormuşsun. Biraz kalıyormuşsun, biraz kalmıyormuşsun.
Bizimkinin sistemi başka. Gidiyormuşsun da her dersi almıyormuşsun. Bir dersten geçince öteki dersten kalmışsan geçmiş oluyormuşsun. Geçince de geçtiğini belli etmiyormuşsun, kalmış gibi yapıp geçmiş sayılıyormuşsun.
Vallahi en iyisi galiba benim çocuğun okuduğu sistem.
Bu çok değişik bir sistemmiş. Yeni gelmiş. Bu sisteme göre hiç okula gitmiyormuşsun. Akşama kadar bilardo salonuna takılıyormuşsun. Çocuk bana öyle söyledi. Vay it oğlu it vay. Demek beni kandırıyor. Ulan şimdi ben o bilardo sopalarını onun...
Dur bir dakika canım, sinirlenme, belki çocuk haklıdır. Daha sistemin ne olduğunu çözemedik ki.
Eğer doğruysa çocuğunun bilardo ödevlerini ben yaparım lan kahveci. Bilirsin bilardo da üstüme yoktur ha.
Yok ha, bu iş böyle olmaz. Kalkın gidelim bir yetkiliye danışalım. Yürü.
Hakikaten ya.
Burası bakanlık kardeşim. Burada öyle 2 dakikada iş görülür mü? 2 dakikada iş görülecekse bakanlığın ne anlamı kalır, öyle değil mi? Öyle paldır küldür şikayet mi iletilir? Buranın sistemi var kardeşim. Şikayetinizi sisteme göre ileteceksiniz.
Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Efendim görmüyor musunuz? Meşgulüm. Okullardaki giyim sistemi üstüne çalışıyorum. Efendim biz eğitim sistemi.
Ya.
Bakın sistem dediniz, yeni bir değişiklik geldi. Hatırıma bir dakikanızı rica ediyorum. Şimdi bak, <clears throat> bana bak. Sistemi tekrardan değiştiriyorum. Şimdi 3 dersten geçenler 4. dersten kalacaklar. Ondan kalan bir başkasından geçirilecek ama geçtiğini zannettiğince de kalmış sayılacak. Kalanlar sayılıp geçenlerin sayısına bölünecek. Çıkan sayı 4'e bölünecek. 5 defa da çarpılacak, tamam mı? Ha, tamam, evet. Hadi güle güle. Siz ne istiyorsunuz? Yok yok, biz istemiyoruz vallahi. Yok, tamam. Tamam efendim, siz sisteminizi...
Ne oldu bey? Yeni eğitim sistemini anlayabildin mi?
Anladım hanım, anladım. Aslında çok basitmiş.
Hadi ya, nasıl oluyormuş?
Dedim ya çok basit. Çocuğu okuldan alıyoruz, okumuyor. İşe sokuyoruz, çalışıyor. Böylece okul sorunu kalmıyor. Sistemin özeti buymuş aslında. Hani şu okullar olmasa marifi ne güzel yönetirdim kafası hanım. Oh be, ne sistem sorunumuz kaldı ne okul derdimiz. Yaşasın büyüklerimiz, ne sistem getirmişler be.
Açar mısınız beyefendi?